Herkese merhaba Sal- Salzburg gecelerinden. Şimdi şu Old City denen merkez bölgeyi bir gece gezmek istedim. Ee, böyle bir yürümek istedim. Birbirine bağlanan meydanlarda. Mesela burada başlıyorum. Şöyle bir yürüyüş. Evet, bugün çok fazla gezmedim. Birkaç yere gidebildim. Dün çok gezmiştim. Ee, yani dünün yorgunluğunu atabilmek için biraz dinlendim. Bir de burada şey böyle çok temiz bir hava var. Temiz hava biraz çarptı galiba. Sürekli böyle uykum geldi falan. Ee, uyumaya ayırdım. Biraz gezmeye, biraz uyumaya. Ee, Mozart'ın iki tane evi var burada. Onları görmek e, istedim. İkinciyi, birinciyi dün görmüştüm. İkinciyi gördüm bugün. Evet, mesela burası da başka bir meydana açılıyor. Evet, bakın her yerde Mozart'lar böyle dolu. Burası bir meydan. E, burası Salzburg Katedrali. Yandan görünüşü. Oradan da e, diğerlerine açılan bir meydan var. Burası Residenzplatz olması lazım. Aslında kameranın görüntüsüyle çok daha basitmiş gibi durabiliyor. Normalde tabii birebir görmek lazım. Ee, yani böyle bundan daha güzel, onu diyeyim. Kameraya bakıyorum, bir de oraya bakıyorum. Yani çok farklı. O zaman beni görün. Birazcık beni görün. Burada at figürleri olan heykelin tam ortada bulunduğu meydan çok güzel. Buranın ışıklandırması iyi değil bu meydanın. Aslında gündüz görseniz ışıl ışıl. Birkaç resim, birkaç mı? Kendi kendime sordum. Hayır, birçok resim çekmiştim. Oradan görmüş olmalısınız. Arkadan mesela şu aradaki arada görünen o beyaz ışıklı yerde kalenin görüntüsü. Arada kale de uzanıyor ve orada bir orman var. Ee, burada Alplere bir yakınlık var.
Müthiş ormanlar, ağaçlar ve müthiş bir temiz bir hava. Şehrin merkezinde temiz bir hava. Bu çok iyi. Bu burası Salzburg Müzesi mesela. Ee, çok kayda değer bulmadım. Bina şahane ama içerik o kadar şahane değil. Ee, burası da Mozart Meydanı. Gördüğünüz üzere Mozart heykeli. Heykelini dikmiş, diktirmiş adam yani. O derece. Benim saçlarım biraz böyle acayip duruyor ama. Evet. Şimdi tekrar şeye çeviriyorum. Bol bol kilise çanları duyuluyor. Orta Çağ atmosferini fazlasıyla yaşadığım bir yer oldu. Hem de fazlasıyla. Yani daha önce de gittiğim yerlerde bunu yaşamıştık. Prag'da, işte Budapeşte'de, Viyana'da, e, hatta e, Estonya'da, Kuzey ülke, Kuzey Avrupa'da da çok böyle bu ortamlar var. Ama burası, hani burasını ben bu kadar olabileceğini tahmin etmiyordum. Hani diyordum Avusturya'nın bir şehri yahu, küçücük bir yerdir. Okey, güzeldir ama küçüktür yani diyerekten e, saçma bir ön yargı oluşturmuşum. Onu da böyle yutmuş oldum anlayacağınız. Evet, birbirine açılan bir diğer meydana gidiyorum. İzlenimlerimi paylaşmaya devam edeyim. Burada e, yiyecek anlamında tabii ki şinitsel ağırlıklı bir e, menü var. Şinitsel çok güzel. Daha önce de Viyana'da yemiştim ama buradaki de çok lezzetli olmuş. Bugün tattım. Yanında patates ile servis ediliyor. E, ve güzel. Onun dışında bal kabağı çorbası vardı. İnanılmaz lezzetli. Hani birçok yerde yemiştim ama buranın inanılmaz lezzetli. Burası da başka bir meydan. İsimleri şu an aklımda değil. Ee, evet, katedrali görmelisiniz. Yani acayip bir şey. İçinde gördüm. Genelde dışları daha iyi, <laughs> görkemli geliyor bana. İçlerine de bakıyorum. Aynı eşit ayarda bulamıyorum. Evet, şu arkada yine bakın şu arkada, evet, üstte gördüğünüz kalenin görüntüsü yine. Ben oraya da çıktım. Kalenin görüntüsü. Kale çok hoşuma gitti. Ben böyle kalelerde biraz tarihsel akıştan bazen Sıkılabiliyorum. Hani yoğun böyle gerekli gereksiz her şeyin anlatıldığı. Bir de kalelerin çoğunu bakımsız falan bulurum böyle. Ama burası çok şahaneydi. Bir kere manzarası yine böyle dağların tepesini aynı hizada göz, hiza, göz hizasında gördüğünüz bir manzarayla karşı karşıyasınız. Çok temiz. İnsanın yine başı dönüyor. Bakın şu gördüğünüz füniküler sistemle şeye çıkıyorsunuz. E, kaleye çıkıyorsunuz. O da ayrı bir güzellik, aktivite. Burası da bir meydan. Daha önce burayı çekmiştim. Burada kale daha yakın bakın. Şu an burada satranç var. Satranç kurulmuş, onu oynuyorlar. Evet. Onun devamında da e, Saint Peters e, yine manastırı, kilisesi var. E, mezarlıklar var. Mezarlıklar da e, çok değişik, çok güzel. Yine çok tarih kokan yerler. E, ben bu katedrali arkama aldım şöyle. Ama ben size böyle karşıdan göstermek de istiyorum açıkçası. Evet. Bu saçımın bir asiliği var bugün. Şöyle çeviriyorum ve şu güzel şeyi görmenizi istiyorum. Tabii ki yanında daha azametli duruyor. Kamera açısı hep küçültüyor diyorum ya. Normal olarak tabii. Bu da ortada ee, bir heykel. Evet. Olanlar fırsat bulup gelebilirler diye düşünüyorum. Çünkü iki saatlik bir yolculuk. Ee, Türkiye içinde de iki saatle gidilen yerler vardı uçakla. Yani çok fark yok yolculuk açısından. Türk Hava Yolları'yla çok rahat bir uçuşla, çok kalabalık olmayan bir uçakla rahatça gelebiliyorsunuz. Türk Hava Yolları'nın hizmetleri muhteşem. Ee, burada toplu taşımalarda ve havaalanlarında, yani kapalı toplu toplu e, kalabalığın olduğu yerlerde e, F F iki P şeklinde bir maske veriliyor ve onları takmak zorundasınız. Dışarıda maske takmıyorsunuz. En güzel tarafı da bu. Dışarıda maske yok. Ee, Türk Hava Yolları bunu daha inmeden veriyor ve her türlü tedbiri alıp sizi uyarıyor. Ee, güzel bir uçuşla da geliyorsunuz. O yüzden çok değişik değil. Burada bir, bir aktivite var. Hemen kamerayı oraya çeviriyorum. Bir aktivite.
Die Bischofsresidenz beschützen, der nachkommen kann, muss sogleich zu Fürst Henricus gebracht werden. Mit dringende Nachricht. Heinz Bote. Die Botschaft, die er überbringt, leider zu führen, mal Worte ganz kurz. Heinz vom